Bugünkü Kurucular Kurulu toplantısında hep benim üzerime oynadı konuşmalarını. Adeta içeride bir köstebek varmış gibi buradan çıktıktan sonra bir grup toplantı yapacakmış diye saldırıya geçti. Ben de Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni karşına alamazsın. Siz Türkiye'de iç savaş çıkaracak kaostan nemalanan bir şahsiyetsiniz dedim. Sonra bu apar topar içeriden 10-15 kişi bunu atın dedi. Beni tekme tokatla dışarıya çıkarttılar. Otelin bahçesine çıktığımız zaman Eskişehir Zafer Partisi'nin üyesi Çetin Davarcı'yı 15-20 kişi bir ağzını burnunu kırdı. Ümit Özdağ azmettirdi. 150-170 kişi aralığında bir kurucuya var. Beni apar topar dışarıya çıkarttırdı ve bizi darp ettirdi. Sonra toplantıyı bitirdi. Mart 20'sinden sonra ben bu genel başkana muhaliftim arkadaşlar. Benim bir grubum vardı burada. Ben aday çıkartmayı düşünüyordum haftaya pazar günü kongremizde. Çoğu arkadaşlar aday olmayalım. Bu beşli çete dediğimiz bir divanda 5 kişi var. Bunların üstünü çizelim çizelim dedi. Bugün karar verecektik. Bu Kurucular Kurulu toplantısına bir yere toplanıp karar verecektik. Bu genel başkan Ümit Özdağ bunu duymuş. Burada benim üzüldüğüm Türk milliyetçisi geçinen kişiler 20 kişi bir adamı darp etti, halini görün.
Eskişehir Yönetim Kurulu.